Dünyada iki bin on üç yılında AIDS'e yakalanan iki milyon yüz bin hasta tespit edilirken bunlardan bir buçuk milyonunun hayatını kaybettiği belirtildi.
I thought you were the police. You're good.
Türkiye Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyolojisi Derneği Başkanı Profesör Doktor İftihar Köksal, bir Aralık Dünya AIDS Günü nedeniyle düzenlediği basın toplantısında bu hastalıkla ilgili önemli uyarılarda bulundu.
Bugün AIDS'li hastaların yaşamına baktığımız zaman tedaviye uyum sağlayanların yaşam süreleri H I V virüsünü taşımayan kişilerle aynı olarak görülmektedir. O zaman erken teşhis ve erken tedavi bir o kadar önemlidir.
Karadeniz bölgesinin en riskli bölge olduğunu söyleyen Köksal, H I V virüsü taşıyan kişilerde artış olduğunu belirtti.
Maalesef bizim de e, özellikle iki bin on üç yılında vaka sayılarımızda belirgin artış var. E, Karadeniz bölgesi olarak Türkiye'de e, en riskli veya en fazla vakaya sahip olan yerlerden biriyiz. Herhalde beşinci ya da altıncı sıradayız.
Doktor Köksal hastalığın tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu belirtti.
Yine insanların şunu bilmesi lazım. AIDS tedavi edilebilir bir hastalıktır. Ancak virüsü yok etmek bugünkü tedavilerle mümkün değildir. Virüs sadece baskılanmaktadır. O zaman tedavi ömür boyudur. Tedaviye önem vermek, uyum sağlamak, tedavi alan bireylerin sağlıklı yaşaması açısından son derece önemlidir.
Köksal toplumun H I V virüsü taşıyan hastalara yaklaşımı hakkında önemli uyarılarda bulundu.
En önemli sorun toplum tarafından damgalanmalarıdır. Bu çok yanlış bir şeydir. Topluma bu kişilerle birlikte yaşamayı öğretmemiz gerekmektedir. Çünkü bu kişileri dışlamak bu hastalığın yok olması anlamına gelmez. Tam tersine bu kişilerin sağlık kuruluşlarına başvurmalarında gecikmeye, teşhis edilmelerine ve tedavide gecikmelere yol açmaktadır. Çünkü bugün H I V bütün toplumu ilgilendiren bir hastalıktır. O zaman H I V'li bireylerle dışlamak yerine nasıl onlarla birlikte yaşayacağımızı öğrenirsek o zaman hem onların toplumdan tecrit olmalarını engellemiş oluruz hem de kendimizi bir yerde korumuş oluruz.
More than thirty-three million people worldwide are infected with H I V one, including more than one million people in the United States. And every year, another fifty thousand Americans are infected with H I V.